Sporla ilgilenen, fitness yapan, yürüyüşe çıkanların kulağından düşmeyecek bir kulaklık önerim var. Karşınızda Huawei FreeArc.
Açık kulak tasarımıyla dizayn edilmiş Huawei FreeArc ergonomik ve rahat bir kullanım sunuyor. sekiz nokta üç gram ağırlığıyla kulağınızda hissetmiyorsunuz. C-Bridge tasarım ve S-Shape kulak kancası ile tüm aktivitelerinizde sabit durabiliyor. Silikon kaplama ve hafızalı alaşım gövdesiyle beyaz, yeşil ve siyah renk seçenekleriyle geliyor. I P elli yedi sertifikası ile toza ve suya dayanıklı bir yapısı var. Spor yaparken veya egzersizlerinizde çevresel sesleri duyabiliyorsunuz. Şarkı dinlerken de üst düzey bir ses kalitesine sahip. on yedi çarpı on iki milimetre sürücüleriyle dengeli bir ses profili sunabiliyor. Dinamik bas algoritması ve adaptif eşit gürültü algoritması ile dinlemiş olduğunuz müzikten keyif alabiliyorsunuz. Aynı zamanda ters ses dalgası sistemi ile ses sızıntısını en aza indirgiyor. FreeArc'ın mikrofonları da kalabalık ve gürültü ortamlarda sesinizi karşı tarafa net ve temiz bir şekilde iletebiliyor. Şimdi gelin mikrofon testini dinleyelim.
Huawei FreeArc'ın mikrofon testinde dış mekandayız. Bulunduğum ortamda rüzgar sesi, araba sesi gibi birçok gürültü mevcut. Birisiyle telefonla görüştüğünüzde karşı tarafa sesiniz bu şekilde iletecek.
Kulaklıklarımızı tek başına yedi saat, kutusuyla birlikte yirmi sekiz saat boyunca kullanabiliyorsunuz. on dakikalık hızlı şarjla üç saatlik kullanım daha verebiliyor. Aynı anda iki farklı cihaza bağlanarak kolayca geçişte yapabiliyorsunuz. Telefonunuzda çağrı yanıtlarken tabletinizden müzik dinlemeye devam edebilirsiniz.
Huawei FreeArc nasıl olmuş sizce? Satın almak isteyen için profilime linki bıraktım. Hoşçakalın.